K ve L farklı yörüngelerde dolanarak tekrar bulundukları noktaya gelmişlerdir. Dolayısıyla ilk başladığı noktaya tekrar geri geldiği için yer değiştirmeleri her ikisinin de sıfırdır. Ortalama hız yer değiştirme bölü zaman olduğuna göre buradaki ortalama hızı bulmak için yer değiştirmeye bakıyoruz. Yer değiştirme sıfır. Dolayısıyla ortalama hız büyüklükleri de sıfırdır. Ortalama sürat alınan yol bölü geçen süre. Burada K'nın ve L'nin dolandığı yörüngelerin uzunluklarını bilmediğimiz için ortalama süratlerini bilemeyiz. Doğru cevap B seçeneğidir. Burada X, Y, Z topları yukarı doğru atılıyor ve atış hareketi yapıldığında maksimum yükseğe çıkıp tekrar aşağı doğru düşüyor. Buradaki hepsinde F eşittir MA'yı değerlendirdiğimizde hepsinin ağırlığı mg, kütlesi m, dolayısıyla ivme A. Yani atış hareketlerinde yer çekimi ivmesini ivme olarak kullanacağız. Doğru cevap E seçeneğidir. Hepsinin ivmesi mevcuttur. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. X ölçüm yapan araç her iki gezegende de aynı şekilde ölçtüğüne göre demek ki X aracı kütle ölçüyor. Y aracı da ağırlık ölçüyor olması lazım. Ağırlık M çarpı G yer çekimiyle bulunur. Burada K'daki ağırlık daha büyük olduğuna göre K'nın yerçekim ivmesi L'nin yerçekim ivmesinden daha büyüktür. X ölçüm aracı değişmeyen madde miktarı kütleyi ölçer demiştik. Y eşit kollu terazidir. Yanlış. Y ağırlık ölçüyor. Eşit kollu terazi ile kütle ölçülür. Doğru cevap 1, 2, B. Temas gerektiren kuvvetler iki objenin birbiriyle etkileşimi olması gerekir. Hava direncinde havayla cisim, itme kuvvetinde, kaldırma kuvvetinde, sürtünme kuvvetinde bunların hepsinde temas gerektirmesi gerekir. Kütle çekiminde cisme uygulanan ağırlık kütle çekimini verir. Dolayısıyla burada temas gerektirmeyen bir kuvvet söz konusudur. Yanlış yazdığı dördüncü seçenek. Doğru cevap D seçeneği. Buzlu yollarda yürürken insanların zorlanması burada sürtünmenin az olmasından kaynaklı. Dünyanın atmosferine giren göktaşı havayla sürtünme sonucunda yanarak dünyaya parçalanarak girer.
Bu olumlu bir yönüdür. Makine parçalarının çalışırken birbirine sürtünmesi ve aşınması olumsuz bir yöndür. Tahtaya yazının yazılması, eğer sürtünme olmazsa tahtaya yazıyı yazamayız. Bu da olumlu bir yöndür. Dolayısıyla 2 ve 4 doğru cevap. Burada sadece yukarıda anlatılan grafik üzerinden bakmamız lazım. Dolayısıyla sürtünme kuvvetinin büyüklüğü sürtünen yüzeylerin cinsine bağlıdır. Ancak bu grafikten bunu göremeyiz. Statik sürtünme kuvvetinin büyüklüğü uygulanan kuvvete bağlıdır. Burada uygulanan kuvvet arttıkça statik sürtünme kuvvetinin değeri de artacaktır. Ve buradaki açı 45 derecedir. Çünkü maksimum sürtünme kuvvetine kadar uygulanan kuvvetle sürtünme kuvveti birbirine hep eşittir. Statik sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvvetinden büyüktür. Statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri, evet, kinetik sürtünme kuvvetinden büyük olacaktır. Doğru cevap C seçeneği.